Merhaba Doğuş TV izleyenleri. Hatay Dörtyol'dayız. Dörtyol'da YEDİEMİN otoparkında hırsızlığı iddia eden Sayın Kenan Arslan'la beraberiz. Kenan Arslan kimdir?
Hatay Dörtyol ilçesinde oturan Çaylı Mahallesi'nde kuaför Kenan.
Bu hırsızlık olayını bize anlatır mısınız?
Bundan bir yıl önce aracım hacizden dolayı yakalandı. Kardeşlerimin elektrik borcundan dolayı yakalandı. Onu da Özelli ilçesinde, Özelli mahallesinde Arslan Otomotiv'e bırakıldı. Oradan da 9 ay kalmıştı. 9 aydan sonra aracım oradan çalındı. Yetkililere, avukata müdahale ettiğim halde 1,5 ay söyledim. Araçlar buradan gidiyor dedim. Bana da 10 bin lira getir arabanı götür dediler. Ben de kabul etmedim. Aracı alacağım dedim. Parasını yatıracağım dedim. 3 gün içinde araç kayboldu. 3 ay sonra da işte Eskişehir Odun Pazarı'nda aracın yakalandığını öğrendim. Oraya gittim. Aracı komple parçalamışlar. Sadece bir kasası duruyor. O şekil bulduk işte.
Bunu satanlara ulaştınız mı?
Bunu satanlar özellikle Mehmet Sami Aslan 3 ortakları artı ben kabul etmiyor arkadaşım, başka birine teslim etmişler yediğimini. Kadir İçöz adında bir şahsa devrettiğini söyledi. Ama nasıl ne şekilde devrettiğini bilmiyoruz. Suç duyurusunda bulundum. İşte araç Eskişehir Odun Pazarı'nda şu anda. Bu şekil bekliyoruz.
Emniyet ilgi gösterdi değil mi?
Şu an aradı, bir saat önce aradılar Hatay Emniyet Müdürlüğü'nden. Gerekli bilgileri verdim. Bekliyoruz artık ne yapacağız. Şey yapacağız yani.
Talebiniz neler?
İşte yetkililerin gerekeni yapması.
Beklen. Bu sık olan olaylar mı sadece senin başına gelen olaylar?
Benim başıma geldi işte orada Eskişehir'de 24 tane araç, 87 tane motor beyni yakalandı. 2 kişi hapiste şu an. Ne olduğunu daha tam bir şey yapamadık yani. Bir bilgi alamadık.